Öyle bir yamyamlık var ki bende. Hiçbirisini onlara bırakasım yok. Hepsini biz alalım.
<laughs> Tamam, benim kafada bir adam geldi. Güzel.
<laughs>
Silah alan geçsin gidin. Silah bulabilirsem tabii.
Tabii aynen. Artı bir. Oo.
Ben geri çıktım.
Nerede olduğunu görebilsem.
Eyvallah.
İki kişi var orada. İkisinden birini aldım. Birine çok vurdum. Çabuk köşede. Ya da beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Beni kaldır bro.
Kaldırdım.
Hemen o köşede baktığın yerden karşında göreceksin. Evet.
Kit var mı?
Var var. Yok ama siktir et.
Al.
Direkt oradan bakabiliriz.
Verdim kit.
Tamam aldım, aldım. Şuraya bakacağım.
Yavaş oynayalım biraz. Yavaş oynayalım biraz.
Kaldırdı piç ya hepsini. Üstümüzde.
Beraber oynayalım. Bak 3 level zırhın yanından geçtin almadın gördün mü?
Adama fokusum şu anda.
Aşağıda. Burada. Of.
Nerede?
Gitti. Adam.
Gel abi. Sonuncunun.
Son bir. Helalsin be.
Son bir, son bir.
Ha son bir mi? Helalsin be.
Bitti, bitti, bitti.
Helal be. Helal gençler. Yakışır. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Daha mı var?
Lan bir kişi daha varmış, onu da aldım. Bir kişi daha varmış, onu aldım.
Üf.
<laughs> Bitti. Direkt öldü.
Üf diyorum.
He. Helal gençler. Yakışır. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Daha mı var?
Lan bir kişi daha varmış, onu da aldım. Bir kişi daha varmış, onu aldım.
Üf.
<laughs> Bitti. Direkt öldü.
Üf diyorum. Üf diyorum birader.
Amına koyayım. <laughs> Eyvallah.
Ne oluyor?
4 adam.
Kanka böyle olacak işte bak. Maç dediğin böyle geçer birader. Üf be.
Ara ödüm bokuma karıştı bu arada.
<laughs> Ben zevk aldım ederim.
<laughs> Allah 8x oynamayı çok sevmiyorum. Of, ben de zevk aldım.
Vallahi. Böyle olacak abi. Oyun dediğim böyle olması lazım abi. Ölsem bile şu an biliyor musun? Yemin ederim hani ilk gelen takıma ölsem bile şu an koymaz. Artık almışım. Zevkimi atmışım yani ben. Farkımı atmışım yani.
Aynen öyle, o dedin doğru.
Mesela rank attığımızı düşün. Dördüncü de olsan, beşinci de olsan her türlü puan gelecek artık yani mesela aga.
Aynen o dedin.
Bana kit lazım.
Vereyim kanka.
Neyse ben de bir tane verebilirim.
Al.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ben daha niye değişmişim amına koyayım, UMP'ye dönmüşüm. Hı, tamam.
Bir an mermi bir şey olabilir kanka be. Olabilir.
Evet.
CS 9'da akıyor adam.
Devam ya. UMP severim. Yani yapmak onu UMP dedim.
4 adam düşürdüm. Herhalde galiba ikisini kaldırdı ipneler.
Ay orospular.
Barrel var, M24 var.
Bak o M24'ü alıp Dragunov'u bırakırım abi.
Ha, silahlarımı aldım.
Yaparım Dragunov'a ya.
AD var aynı şekilde üst katında.
Oo tamam ben tamam.
O 800 para yapmışım ben bu arada ya.
Süper. Bende de 100 var kanka, veririz sana topluluk. Bir şekilde bir şeyler çekersin artık. İşte direkt acil kurtarma da çekebiliriz.
Aynen ya. 2000 yapalım da drop silahı.
Kötü.
Ay, acil kurtarma da olur. 1000 mi 1500 mü öyle bir şeydi.
Aynen. 3x var sprey için.
Civcivler var.
O civciv sesini ben de duydum amına koyayım.
Şu Özgür bıraktım. Kuşmuş. Özgür bıraktım.
Tamir kiti olan var mı usta?
Bende var.
Benim 3 ves var bir tane kanka. Onu tamir edersen müsait olunca iyi olur ya.
Ederiz. Sıkıntı yok. Ben dükkanda oraya doğru gidiyorum şu anda.
Tamam. Dükkan orada sana 200 para atacağım.
Tamamdır. Kanka 1075 var. 1000 bir buçuğa şey var.
200
200, 200 de bende.
Tamam getirin direkt şey yapalım.
tamam.
Dükkanda bekliyorum.
Çok iyi. Geldim dükkana.
Dükkan nerede?
Dükkan burada kanka işte o tam yeşil şey var ya bir yazıyor ya.
Ha, yeşile gel.
Birinci seviye yani. Bıraktım oradan buraya parayı.
Geldim ben.
İnşallah yeter ya.
Yeter yeter.
Tamam.
Fazladan boostunuz varsa alırım ben ya bir tane iki tane.
Açayım mı direkt burada? Dur biraz açıkta açayım garanti olsun.
Kaç acaba? He, tamam.
Açtım. Kanka biraz şey satalım, boost alayım onu istiyorsan.
Çünkü
6x var bende, istiyor musun?
O alabilirim ben.
alırım ya. Tamam al kanka bende var dürbün. Ben idare ederim.
Tamam.
Dürbün yine iyi. Geliyor adam. Kaç saniyesi var? 30 saniye.
Gidelim ben sana iki enerji açayım. İki enerji aldım.
Eyvallah.
Usta baktık. Drop var yakınlarda bir yerlerde.
Hı?
Drop'a düşeriz en kötü.
Hı. O da olabilir.
O da olabilir.
Tam EMP bölgesinden geçerken patlatmasın da bize. <laughs> Ya ben bugün şanssızdım ne benim ya.
<laughs>
Oy. Şimdi uçağa bakıyorum. Diğer helikopter mi dedin acaba uçak diye.
3'e mi gidiyoruz abi?
Ben öylesine işaretledim, fark etmez.
Fark etmez. 3'e de gideriz.
Ah.
3'e düştüm abi.
Tamamdır, 3'e düşelim kanka. Ha, sen de zaten.
Kararsızlık en kötü şey beyler. Karar verelim.
Çatının çatısına. Hı.
Burası bir lootlanmış gibi. Amına koydu.
Atıyorlar arkadan.
Araç geldi.
Aynen araba patladı.
Vurdum vurdum, bitirin onu. Bitirin amına koyayım.
Bir tane
Bir tane bu köşede var. Burada var daha. Mavi ne yapıyorsun mavi? Geldi öldü.
bitti.
Biliyorum, bekle Deadshot oraya geliyorum.
Ez.
JS9 ya.
Mavi galiba AFK, hiç hareket etmiyor.
Ha.
Olabilir aga.
Oğlum benim şanssızlığım ne ya? Vurdum düşüyor.
Kanka kafamıza düşmesinler.
Abi düştü.
Ayık olun. Bana bir dürbün lazım ya.
6x işaretlemiştim.
Tamam.
Yelek üçünü tamir edeyim. Ben de yelek 3 buldum, onu tamir edeceğim.
Yeşil. Olur hocam.
Ben birisine oturdum, gel sen diğerini sana da şey yaparız.
Mahvetmişim ya adam.
Atamadım. Geç kanka, direkt alırım.
Adam indi. Adam indi.
Aa tepemizdeler. Ben biliyordum böyle olacağını, biliyor musun? Esele.
Aynen.
Oğlum iki kişi aldım lan. Bir kişi daha benim aramızda. Bir tane daha var.
O da var.
Bana gelmeniz lazım.
Bir tane daha var.
Çok pis düşüyorum ha.
Bitti mi?
Bitirdim baygını. Baygını bitirdim.
Tutuyorum ben adamı, sen koru.
Tamam.
Smoke atmasaydım bomba atmazdı. Neyse. Üste çatıda olabilir. Çatıya bomba.
Tamam. Ben bir cam basmam lazım.
Tamam.
Araba geliyor. Anasını sikeyim ya.
Çatı boş, çatı boş.
Sesini duydum. Burada.
Nereden aldın sesi?
İçeride. Tamam, canı basacağım var da.
Vurdum vurdum.
Can az ya.
Ah pardon.
Abi beni vurdun.
Tamam. Bit öldürelim.
Tut, tut.
Pardon.
Bitti bitti tut. Hı hı.
Neyse. Oğlum ne heyecanlı maç oluyor.
Güzel.
Amına koyayım.
Hocam. Çok güzel maç hocam. Çok hızlı bir maç. Kask var mı ya?
Bak onda da yelek varsa ben de alacağım da şu.
Tamam aldım aldım aldım.
Yelek yarım yamalak yelek var, aldım.
Bana da lazım.
Senin kaskı ben yok ettim kardeşim.
<laughs>
Abi yok etmişsin birader.
M24 var.
Hem de biliyor musun? Yok olmuş kuzen.
İstiyorsanız.
<laughs>
<laughs> Kuzen bu adamı öldürsek mi ya? Mavi hala yaşıyor amına koyayım. Aksiyonsuz yaşıyor bir de.
Bırak bırak adamı be. Bırak
<laughs>
Yo
boş ver.
Biz burada
cezamı yersin.
Hayır biz burada <laughs> can çekişiyoruz canlı kalmak için. Adam alenen ortada amına koyayım hala yaşıyor.
Harbiden de.
O el bombası almak için neler yaptım yine de önemli değil, al senin.
El bomba var mı?
Var var ya, fazla dursun diye uğraşıyordum.
Var var.
Alan nasıl verdi baksana. Bir de hala alanda bak bak alanın dibinde durdu.
Ebesinin nikahı ya.
Vah!
<laughs>
Baba ben dümdüz orada olsam amına koyayım dümdüz ölmüştüm yani. Koşayım gene ölmüştüm. Madem öyle adamın yanından geçmeyelim de adamı vurmasınlar.
Adam var, adam burada.
Nerede?
Tam sarı markımda. Sarı markın şey, o yeşil şeyin arkasında. Şu an ona sıkıyorlar.
Samanların arasında doğru yere geç.
Sarı mark.
Tamam.
Nasıl oynayacağız biz? Kanka biz o adamları rushlamamız lazım arabayla. Var mı arabamız bizim? Var. Burada adamların arabası var.
Tamam.
O sarıya kafa atalım. Enerjiyi dolduralım, sarıya kafa atalım.
Kayanın arkasından beni al. Kayanın arkasından. Drop var sol tarafta iki tane.
Oo, dip dip atmış ha. Bu adam buradan gitmiş.
Adam buraya da bak.
Aynen buradan gitmiş.
Tahminim drop'u izliyordur.
Hop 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 karşıda. Ha, diğer tarafımıza.
Benim düşüncem hala buralarda bir yerde. Ben göremedim.
Kişiler.
Oğlum ikisi de orada ha. Kaymak gibi oradalar ha. Bekleyin.
Bekleyin bekleyin, acele etmeyin.
Bekle. 3 kişi. Arkadakinde birisi. Kanka yakına geldi. 2 numara önünde. Helal.
Bir tanesini daha nakladım ben buradan. Gel gel bas. Gel bastık. Burada. Bir tane gör bir tane.
Arkasından koşan da vardı sanki.
Onu da aldım. Onu da aldım.
Aldık abi. Helal helal.
Helalsiniz.
Şşş, ne yapıyoruz lan biz birader? Alo.
Oğlum ben kayıttayım ha. Bu maç videoda YouTube'da olur.
<laughs>
Garanti olsun kanka.
Bomba.
Garanti olsun kanka.
Bomba lazım. Bombalar attım hepsini.
Aynen baba bomba çekin. Sis bombasını, el bombasını çok çok fazla alın. Şu otokompansatörü alayım da. Biraz daha da
Kanka bu adamlar kas.
E kanka.
Drop silah vardı. Drop silah olabilir birisinde.
Alın abi kullanın.
Oğlum mavi gelmiş lan oyuna. <laughs>
Anam.
Lan mavi gel buraya.
Ah siktir. Lan mavi. Kırklareli. Benim memleketim lan bu. Lan.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun? Neredesin lan sen? Manyak. <laughs> Makara yapıyorum.
Lan biz ne yaptık burada?
Kral makara yapıyorum ha. Şey yapma kanka. Vallahi makara yapıyorum. Biz var ya. Sen orada dümdüz duruyordun. Biz orada 10 tane takım vurduk. <laughs>
Harbi öyle ya.
Free. Harbi free yani.
Herhalde ses yok bunda ya. Mik yok.
Yok, oyun bug'a girmiştir.
Kanka. Ha iki yok kanka öyle. Abi.
Vardır da mikrofon.
Bizim arabaya doğru oynayalım biz tekrardan geri.
Şey var ya benim oyun gitti ya, kusura bakmayın.
Hayır.
<laughs> Sen
O önemli değil.
Estağfurullah reis ya. Abi sen Kırklareli misin? Bana onu söyle.
Beyler 10 kişi var. İki takım birbirine giriyor. Biz şu alana bir yere, güzel bir yere girmemiz lazım.
Abi gel. Gel. Bak kanka.
Edirne'liyim ya, Edirne.
Ben de Edirne'liyim reis. Allah çarpsın. Uzun köprülüyüm ben.
Hadi gidelim.
Oo, iyi.
Kaskı aldım adam.
Edirne uzun köprülüyüm ben. Sen?
Yani yine sıkıntı var ya.
Tamam. Aynen. Abi bu arabayı alacağız. Biz arabayla hareket edeceğiz abi. Yoksa bizi harcarlar.
Yok yok ya, bence arabaya gerek yok, ses vermeyelim. Yine alan aldık.
Kanka ses vermeyle alakası yok da arabayla bir alakası şey yok. Ancak arabayı şurada solda cover yapabiliriz. Getirsin.
Tamam o zaman o da olabilir, mantıklı. Mantıklı.
<clears throat> Şuraya cover yapar.
13, 9 kişi.
Adamlar çatışıyor ya. Tepeye gidebilir, oynayabiliriz.
Beyler 9 kişi kaldı. Bir kişi yılandır. Çok da ortalamayalım. Şu kayayı alacağım ben. Alanın arkası ya.
Tamam.
Kanka gerek yoktu biliyor musunuz? Bu taşın arkasında şu an duracaktık. Neyse ya da.
Adamların nerede olduğunu biliyoruz.
Tamam.
Traf alıyoruz.
Şurada. Ben de arkamı alana verdim ki en azından arkadan yemeyin.
Tamam abi.
Hava işaretini.
Aha bak arka var gördün mü?
Ha arka var, onu dedim ya.
Dragunov sıkıyor.
Naklamıştım, aldım onu. O da arkadaş herhalde.
Şuraya dikkat et. Şuraya dikkat et.
Tamam.
7.
Ben göremiyorum.
Mavi marktan. Gördüm adamı gördüm. Yukarı tepede tepede.
Tepede mi? Mavide mi?
Selo şuraya doğru bakman lazım.
Aşağı koşuyor, aşağı koşuyor.
Arkamız geliyor, arkamız oynuyor, arkamız oynuyor.
Rahat ol, arkaya ben tutuyorum. Arkaya oynarız.
Selo şu turuncu mark.
Şu taşın arkası, taşın arkası, mavi taşın arkası.
Oo, Groza gelmiş. En sevdiğim silah ya benim.
İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Baba ben smoke atarken öldüm. Bana bir smoke daha atıp Hugo tutabilirsin. Hugo koşman lazım. Koşamadım. Ben de öldüm.
Benim de yatırıldı. Her yerden sıkıyorlar.
Tamam siz de oyun artık.
Tamam. Asist geldi.
Ben dedim ama size.
Kanka beni vurmasa sizi vuracaktı oradan.
Bu yeşildekiler. Yeşildekiler. Gel oynuyor, oynuyor.
Hadi bir tane vurur şuna Selo.
Kanka bir dakika ya. Ben başka bir şey yaptım ya.
Bir kişi kaldı orada. Orada bir kişi kaldı. Orada bir kişi kaldı.
Alana da gitmeniz lazım bu arada. 26 saniye. Smoke'ları kullanarak. Geliyor alana doğru geliyordur. Silahını al taramalı. Ah be.
Tamam.
İki kişi.
Ananı avradını ya.
Çok iyi oyundu beyler. Elinize sağlık.
Bak adamlar dörtmüş be.
Güzel oyundu ya.
4'tü 4.